Kal, kal ve sonra yavaşça yüksel. Hadi tekrar sandalyeye iniyoruz. Sonra tamamen daha da derin bir şekilde iyice kalçayı topuklara doğru düşüreceğiz. Gönder kalçayı geriye. Adım adım. Hadi biraz daha indir. Hadi biraz daha. Kalça neredeyse dizlerin hizasına kadar gelsin. Hadi biraz daha. Hisset üst bacakları. Biraz daha. Dengen bozuluyorsa elleri muhakkak yere koy. Hadi biraz daha, biraz daha derken elleri yere yerleştir. Kalçayı indir. Elleri dizlerin arkasına koy. Baş parmakları tavana doğru çevir. Şöyle bir omuzları geriye doğru al. Göğüs kafesini aç ve getir. Kaval kemiklerini yere paralel Navasana için. Boat pose. Kollar canlı, bacaklara destek oluyor. Omuzlar geride, göğüs kafesi açık, bakışlar karşıda. Kal burada. Eğer çok zorlanıyorsan bir ayağını yere indir, diğeriyle kal. Sonra onu indir, öbürünü getir. Eğer ikisi de yukarıdaysa belki şimdi sağ bacağı biraz uzatmayı deneyebilirsin. Nefes al, bük. Sadece deniyoruz. Ve şimdi sola uzat. Bük, sağı uzat. Burada dengen bozuluyor olabilir birazcık. Hiç önemli değil. Eğleniyoruz. Hadi birer tane daha. Sağ ve sol. Süper. Hadi yavaşça ayakları indir. Sarıl dizlerine, alnını dizlere doğru düşür ve kozmik yumurtaya yerleş. Eğer dengen yerindeyse hop, ayakları da kaldır. Kalçanın üstünde bir yumurta gibi bir denge pozu bul kendine.